Krem şanti yazmıyor bunda. Allah Allah.
Ben ekmeği size biraz anlatmaya çalışayım size.
Biliyorum. Revşan siktir git, ananı sikerim seni. Kancık. Ben senin anayın
Ne diyor lan?
geçmişini sikerim bak. Düzgün konuş. Senin ananın amı böyle ayrılmış.
Ne diyor lan?
Ananın amı yazıyor.
Senin anan ama orospu çocuğu. Kava.
Teyze ah. Oy.
Bunu ne yapacağım? 3 tane yumurta ver.
3 tane mi?
Hı.
Yine 3 tane.
3 tane.
Yine 3 tane arkadaşlar. 3, 3,
Yazılanı okuyun sonra terbiyesiz deyin. Terbiyesizler.
2, 3 kişiyim.
Kantarlar.
1, 2.
Lan Revşan ananı sıksın akrep. Siktir git.
Dondu,
Bir tane de küçük tas ver.
Tane de küçük tas.